Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisindeki başrol oyunculuğuyla Türkiye'nin en çok konuşulan kadın oyuncularından olmayı başaran Afra Saraçoğlu'yla bir İngiliz kadının benzerliği gündem oldu. Saracoğlu hayranlarının paylaştığı fotoğrafı gören Afra'nın ikiz kardeşi mi var? Afra ikiz mi bulundu? Bu kadar benzerliği olmaz şeklinde yorumlar yapıldı. Afra'nın İngiliz ikisini şu an sizler için aktarıyorum. Peki sizlerin yorumlarınız nelerdir? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Tüm gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.